Taş Kağıt Makas dizisinin ikinci sezon fırsatı elde etmesi önemli bir fırsat oldu. Çarşamba akşamları yayınlanan Taş Kağıt Makas isimli dizinin birinci sezon finali geçtiğimiz gün yayınlandı ve ekip tatile çıktı. İlk sezonda on dört bölüm ekrana gelen dizinin başrollerinde Alp Navruz, Sinem Ünsal ve Nilperi Şahinkaya bulunuyor. İddialı dizinin oyuncu kadrosunda ayrıca Altan Erkekli, Tansel Öngel, Uğur Uzunel, Uğur Biçer, Kadim Yaşar gibi dikkat çeken isimler de bulunuyor. Oyuncu kadrosu ile ilgi gören ancak iddiasını reytinglerde sergileme konusunda ilk sezonda çok da ileri gidemeyen Taş Kağıt Makas dizisi, ortalamanın biraz üzerindeki reytingleriyle ikinci sezon onayını alabildi. Kanal D adına ortaya konulan emeğe saygı noktasında değerli bir devam kararı olduğunu söylemek gerekiyor. Taş Kağıt Makas dizisinin ikinci sezonu öncesinde senaryo grubunun önemli bir yeni sezon hikayesi ortaya koyması ve daha geniş izleyici kitlesine ulaşmayı hedeflemesi gerekiyor. İlk sezonda reytingler iyi olsa da bu durumun ikinci sezonda projeyi kurtarması o kadar kolay olmayabilir. Yeni sezonda yenilikler ile Taş Kağıt Makas dizisi çok daha iyi noktalara gelebilir.